Dostlarım herkese merhabalar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz ve bu videomda akvaryum LED aydınlatması var. Gayet profesyonel bir malzeme imiş zamanında. Fakat bir katliama uğramış. Kablolarını kesmişler bu şekilde ve şu anda müşterimiz bize getirdi bunu. Şuralarına harici ledler yapıştırarak aydınlatma sağlanmış. Bunlar devre dışı bırakılmış. İçerisindeki trafo alınmış. Bunu biz adam edebilir miyiz? Birlikte bakalım ve siz değerli dostlarımla birlikte bunu tamir etmeye çalışalım. Tam bir katliam yapılmış içeride. Adaptöre giden kablolar kesilmiş, ledlere giden kablolar kesilmiş. Ben anlamıyorsan elleme ya. Bırak de ki ben yapamıyorum, anlamam. Şimdi burada patlak ledler var mı? Onları bulmam için tek tek bakacağım. 3 tane de bunda var. Evet, tek yapacağı işlem bunları böyle parçalamaktansa, adaptörleri de belki sağlamdı bunların. Şu 3 bir de şu 4 ledi tespit edip sadece bunları değiştirmek olacaktı. Fakat tam bir katliam yapmış içerisinde. Trafolarını falan kesmiş, kablolarını. Şunu bir kere beyazla değiştireceğiz. Bakalım.
Evet, şunu beyazla değiştireceğiz. Devreyi takip ettiğimizde beyazlarla birlikte yanıyor. Şunu bir kere değiştirelim. Şu kabloları da uzatalım. Artı eksi belli olacak şekilde. Şöyle kırmızı çizgili siyah 0.50 TTR kablomuz var. Bununla uzatabiliriz. Kırmızı çizgili olan taraflar artı olur. Çizgisiz olan siyah taraf ise eksi olur.
Artıları şöyle belli etmek için birer düğüm atayım. Sürekli aramak zorunda kalmayayım. Kırmızı çizgiler artıydı. Kırmızı artı. Evet. Şu anda mavilere voltaj verdim ve tam performansta kaç volt çektiklerine bakacağım. Evet, şu an 32 okunuyor mu bilmiyorum ama 32.1, 32.2, 33 volt olarak alacağım. Beyazlar için bakalım kaç voltaj vereceğiz. Beyazlar şu an 16.16 volt çekiyor ilk etapta. Tam akımda ne kadar çekecek tam voltajda. Evet, şu anda 16.8, 17 volt. Evet dostlarım, bunların kendi orijinal adaptörleri içerisinden çıkmamıştı. Görmüştük az önce. Şimdi bunların adaptör uyumunu sağlamak için ölçümlerini yapacağız. Şu kabloların üzerlerine düğüm attığım maviler. Şu mavileri şöyle şu şekilde mavilerin artılarını şöyle birleştirelim. Yine mavilerin eksilerini de birleştirelim. Beyazlar için de yine şöyle artılarını bağlayalım. Eksilerini de bağlayalım. Beyazlar için kullanacağım output yani DC çıkışı 22-40 volt arasında 350 miliamper değerinde bir trafom var. Bunu beyazlar için kullanacağım. Kırmızı artımız. Ve bir yandan da amper değerimize bakacağız. Ölçü aletimizin şöyle DC 20'ye alalım. Normalde ölçü aletimizin probe ucu buradaydı. Maksimum 20 ampere alalım ve DC amper ölçeceğimiz için DC kademesini aldım. Probumuzun bir tanesini, bir ucunu adaptörden çıkan uca bağlayalım. Şöyle. Diğer ucunu da ledlerimize giden eksiye bağlayalım. O da şurada dursun. Artıyı zaten trafodan direkt verdim. Bakalım kaç amper çekiyor. Trafo kaldıracak mı?
Evet. 0.32 yani 320 miliamper. Bizim trafomuz da zaten 350 miliamperdi. Voltaj olarak da 20-40 volt arasındaydı. Enerjimizi kestik ve direkt bağlıyorum. Ölçü aletimizi de DC voltaj ölçmek için ayarladık. Tekrar enerji veriyorum ve şimdi de voltajına bakalım. Evet. 17.8 volt tam kapasitede. Bu trafo 20-40 volt arasındaydı. Bizim işimizi rahat rahat görecek beyazda. Enerjimizi keselim. Maviler için de bir trafo ayarladım dostlarım. Onun için de şöyle yine DC 20-40 volt 280 miliamper bir trafo ayarladım bunlara da. Bunu da hemen şöyle artısını bağlayalım. Direkt voltajımızı verdik. Bakalım maviler kaç volt çekiyormuş. 33.5 volt maviler çekiyor. Kestim enerjiyi. Probumuzu ampermetreye ayarlayalım. Ölçü aletimizi. Şimdi şu trafoya giden mavilerden artıyı ayıralım. Sağ olasın. Probumuza bağlayalım. Amper ölçeceğiz. Amper ölçerken de voltmetrenin üzerinden devreyi tamamlayacak. Evet. Artısını voltmetrenin üzerinden tamamlayacak. Evet, o da gözüküyor mu? 0.26 260 miliamper. 40 volt 280 miliamperdi. Bu da bizim işimizi görecek bu trafo. Evet. Maviler ve beyazlar çalışıyor. İkisi aynı anda çalışıyor mu ona da bakalım. Evet. İkisi de aynı anda çalışıyor. Enerjimizi keselim. Ölçü aletimizi kapatalım. Ve toplamaya başlayalım. Önce voltajını ölçelim bu sefer. Propların yerlerini değiştirmeden.
Şunlar beyazların artılarıydı. Beyazların artılarını alalım. Şu sağdaki trafomuzdan da yine alalım. Tamam, bu beyazların artısı. Şu eksileri iki beyazın şöyle eksisini şuraya anahtarlama yapacağım için adaptörün eksisinden de alıyorum. Şöyle. Bu beyazların anahtarlama ucu oldu. Yani burayı birbirine değdirdiğimizde sadece beyazlar yanacak. Mavilerinkini yapalım. Mavilerin şunlar artısı. Şu trafomuz, miliamperi yüksek olan trafomuzun artısını da bağladık. Mavilerin artılarını komple birleştirdik. Şimdi mavilerin eksilerini şöyle alalım. Yine anahtarlama ucu, başka bir anahtar koyacağım bu mavileri yakmak için. Bir ucunu ledlerden gelen eksilere, diğer ucunu da trafodan gelen eksiye şöyle lehimleyelim.
Sadece maviler, beyazlar. Sadece beyazlar, sadece maviler, beyazlar ve maviler. Sadece beyaz. Sadece mavi ve beyaz mavi. İkisi birlikte karışık. Cihazımız hazır.
Evet dostlarım, görmüş olduğunuz gibi sadece şu ledler arızalıydı. Onları da değiştirdik. Hepsini tek tek ölçtük ve trafoları da içerisinden alınmıştı. Daha önce tamire gittiği için, işte bu çöp denildiği için üzerine geçici bir led takmıştı şuralara şöyle. Onları temizledik ve ledlerin onarımını yaptık. Çift anahtar koyduk. Hem beyaz yanacak, hem mavi yanacak, hem de ikisi birlikte yanacak ve akvaryumun orijinal ve kaliteli bir lambasını onarmış olduk ve kurtarmış olduk. Tekrar şöyle göstereyim. Geriye kazandırmış olduk. Markası bayağı da bir kaliteli bir malzemeden yapılmış. Lighthouse Aquarium Light Sistemler, yani aydınlatma, akvaryum aydınlatma sistemleri diyor. Marina Akvaryum'un logosu var üzerinde. Bayağı kullanışlı ve kaliteli bir ürün geriye kazandırmış olduk. Evet dostlarım, umarım faydalı olmuştur ve beğenmişsinizdir. Videonun altına yorumlarınızı bekliyorum. Herkese iyi günler, iyi çalışmalar dilerim.